Euzubillahimineşşeytanirracim. Ve mâ tevfiki illâ billah aleyhi tevekkeltu ve ileyhi unib. Sadakallahu azim. Selamünaleyküm kıymetli dostlarım. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Çanakkale Savaşı'nın seneye devriyesi münasebetiyle Çanakkale Harbi hakkında konuşacağız. 18 Mart Çanakkale Zaferi aslında Çanakkale Deniz Zaferi'dir. Nitekim Çanakkale Savaşları'nın umumi olarak 1916 Ocak ayında sona ermiştir. Dolayısıyla 18 Mart 1915 Çanakkale Deniz Zaferi'dir. Peki bu Çanakkale'den ne ibretler ne dersler çıkarmalıyız? Bugün farklı bir video konseptiyle karşınızdayız. Bugün tarih kitaplarından anlatmayacağım Çanakkale'yi size. Çanakkale'yi mektuplardan anlatacağım. Bu mektuplar da cephedeki yiğitlerimiz veyahut cephede oğlu, evladı olan analarımız veya yari olan bacılarımız vardır. Kınalı Hasan'ı hepimiz duymuşuzdur. Kimimiz bir kurgu zanneder. Ben de öyle zannederim. Meğersem gerçekmiş. Evet, Kınalı Hasan'a komutanı der, hiç erkek kınalanır mı diye. Anam kınaladı komutanım der. Sebebini bilmediğini de ilave eder. Komutanın isteği üzerine anasına yazdığı mektupta niye benim saçımı kınaladın diye sorar. Gelen cevap mektubunda şunlar yazılı. Ey gözümün nuru Hasan'ım, köyümüzde rahat rahat oturalım mı? Vatan sevgisi içimizde alev alev yanıyor. Sen ecdadından babandan aşağı kalamazsın. Ben senin anan isem beni ve seni Allah yarattı. Vatan büyüttü. Allah bu vatan için seni besledi. Bu vatanın ekmeği iliklerinde duruyor. Sen bu ailenin seçilmiş bir kurbanısın. Hasan'ım söyle Zabit Efendi'ye, bizim köyde kurbanlık ayrılan koyunlar kınanılır. Ben de seni evlatlarımın arasından vatana kurban adadım. Onun için saçını kınalamıştım. Allah'ın hükmüyle Allah seni İsmail peygamberin yolundan ayırmasın. Seni melekler şimdiden rahmetle anacaktır. Gözlerinden öperim. Annen Hatice. Kınalı Hasan bu güzel vatana adanmış bir adaktı. Cephede savaşır savaşır sonra yaralanır, geriye alırlar. Cephenin hemen gerisinde Kocadere köyündeki sargı yerine getirilir. Fakat Kınalı Hasan tedavi göremeden ruhunu teslim etmişti. Diğer şehit olanlarla birlikte Hasan'ın da kimlik tespiti yapılıp köy mezarlığına gömeceklerdi. Bu işlerle görevli zabit namzeti yani subay adayı Mehmet Efendi Kınalı Hasan'ın üzerine aradı. Anasının mektubunu ve bir de tamamlanmamış bir şiir karalaması buldu. Kınalı Hasan şiirinde şu kıtaları yazmıştı. Anam yakmış kınayı adak diye, ben de vatan için kurban doğmuşum. Anamdan Allah'a son bir hediye, kumandanı ben İsmail doğmuşum. Onu doğuran ana içtenliğin, sevginin, inancın ta kendisiydi. Çanakkale imanın zaferiydi. Çanakkale bu milletin hepsinin zaferidir. Cephedeki şehit Mehmetçiklerinin, onları cepheye gönderen anaların, babaların, sevdiklerinin yani eşlerinin hepsinin birer ortak zaferidir Çanakkale. Bir asker kızına şöyle mektup yazar. Hu, yani Allah'ın ismiyle başlıyor mektup.
Kızım Nuriye Küçük Hanım'a mahsus. Benim sevgili kızım. Evvela önce iki gözlerinden öperim. Seni çok göreceğim gelmiştir. Lakin askerlik engel oluyor da görüşemiyoruz. Bunun çaresi nedir kızım? Bunun çaresi Cenab-ı Hakk'a tevakkül olup sabır etmektir. Ben sizi, siz de beni Cenab-ı Hakk'a emanet edelim. Elimizden geldiği kadar da mektupları sık sık gönderelim. İşte özlem. Birbirimize duada kusur etmeyelim. Şimdilik sana elbise almak üzere dedenize 310 kuruş gönderdim. Ama elinizden geldiği kadar paraları muhafaza edip sarf etmeyiniz. İleride bu paralar çok itibarlı olacaktır. Hatta aynı aynına yüzü 100 kuruşa kadar itibar bulacaktır. Malumatınız olsun. Kızım, niçin mektup göndermiyorsunuz? Zannedersem darıldınız. Canım kızım, mektup gönder de neden darıldığını mektupta yaz ki ben de anlayayım, göreyim. Darıldığımız doğru mu? Bizim tarlalardan ne kadar arpa hasıl olduğunu yazmadınız. Uşaklar Kars'a gittiler. Ne götürdüler ve ne kadar kazandılar? Veyahut kayıp mı ettiler? Yazmadınız. Ben bunlar için size darılacak yerde siz mi bana darılıyorsunuz? Komşulardan kim kalmıştır? Mehmet Efendi tohum verdi mi? Ne kadar verdiyse bir tarafa yazınız. Kışın ne kadar un ve ne kadar bulgur ve yarma yaptınız? İnşallah bu sene idareniz iyicedir. Bizim binek atın tayı var mıdır? Teyzenize çok selam söyle. Sana güzel baksın. Valideniz namaz kılıyor mu? Şayet kılmaz ise bu tarafa yazarsınız. O vakit icabına bakarız. Baki Huda'ya emanet olasınız. İki gözüm kızım. Özlem içeren Mehmetçik olan bir babadan kızına mektubunu okudu. Çanakkale bizim milletin hafızası. Son kez Çanakkale hakkında şunları söyleyeyim. Çanakkale'de yüz binlerce şehit sırf bu vatanı imanlı bir şekilde yaşamak için, iman için, Allah için. İslam'ın kalesiydi, hilafetin merkeziydi. Ama maalesef savaştan sonra bunları Çanakkale'ye geçirmesek de kaybettik. Bunları tekrar getirmek bu tarih şuuruyla, bu Çanakkale şuuruyla olacak. Hepinize selametle. Vesselam.